Ha? Ha?
Vay canına, cumartesiyi buna mı harcadın?
Ve cumayı.
Hayır, şuradaki canavarı gözümün önünden yok edin hemen.
Ama anne, ona çok emek verdim ben.
Posta kutusunu değil, şuradakini diyorum.
Minibüs mü? Nesi varmış ki?
Şuna bir baksana. Paslı tekerlekler, zevksiz resimler, politik demeçler. En kötüsü de haftalardır evimin önünde park halinde olması. Seni hiç sevmiyorum, sevmiyorum.
Altı üstü bir minibüs. Hiç kimseye zarar verdiği de yok. Düşüncesizce bir şey yapma sakın.
Ay, yapmayacağım.
Şimdi bana ihtiyacınız olursa ben içeride postacıyı bekleyeceğim.
Sen ona aldırma nine. Haklısın. Arazimizi işgal ediyor. Ya buraya kaykay koymak istersen?
Cricket, bir kez bile kaykay merakından bahsetmedin.
Şey, yine de fena mı olur yani?
Üstüme iyilik sağlık, zevksiz bir minibüs, düşüncesiz davranışlar. Onun gibileri çok iyi tanırım ben.
Evet, ben de öyle.
Bana bakın, düşüncesizin önde gideniyim ben. Ve minibüsümü dünyanın sonuna kadar burada bırakacağım.
Kaba adam.
Kaba adam.
Bu işe hakimmiş gibi bir haliniz var. Bu yüzden izninizle ben Japon balığımı besleyeceğim.
Ha, balık mı?
Ülkesini nereden biliyor?
Boş ver evladım, daha büyük sorunlar var. Destek çağırma zamanı. Hey memur Kiz!
Evet. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bu çirkin minibüs günlerdir burada. Onu buradan çekmeni istiyorum.
Aa, anlıyorum. Bir süredir burada olduğu doğru. Ne yazık ki bu konuda size yardım edemem.
Ne? Neden?
Yaralı yok, kayıp yok ve buraya yasal park edilmiş. Her şey kanunlara uygun.
Yapma ya. Endişeli şehir sakinlerinin bu konuyu kendilerinin ele alması ne yazık olurdu.
Çok yazık olurdu çünkü o ellere kelepçe takacağım. Görüşürüz. Ya.
Vay canına, ne de esnek böyle. Hoşuma gitti.
Şimdi ne yapacağız nine?
Bu çirkin şeyin sahibini bulmaya çalışmak yasa dışı değil sonuçta. Ama hiç ama hiç dikkat çekmemeliyiz. Bu minibüs senin mi? Hey, benden böyle uzaklaşamazsın.
Bu senin mi? Gözlerime bak, bana bak.
Gözlerinin içine.
Yalancıya benziyor, takip edeceğim.
Şuradaki minibüs senin mi?
Ah! Bayan Green, ne diyorsunuz? Şu anda arabamdayım. Neden iki arabam olsun ki?
Neden resim bölümünü bitiresin ki? Bu şapşallıklara akıl sır ermiyor ha? Ah, hiçbir yere varamıyoruz ve minibüs hala burada. Dalga geçiyor.
Bu caddeler benim canım.
Ondan hiç haz etmiyorum. Şapşal kapıları var ve şapşal lastik kılıfı.
Şapşal ha. Bunlar her neyse artık.
Başardık!
Yuppi, başardık.
Minibüsten kurtulduk.
Aa, affedersiniz, minibüs mü dediniz? Merhaba, ben Rick. Minibüsümü buralara park etmiştim. O paslı. Lastik kılıfı var, frenleri tutmuyor. O yüzden de takoz koymuştum. Onu gördünüz mü?
Hayır.
Aa, harika, ne yapacağım ben şimdi?
Aa, şuna bakın, sonunda kimler gelmiş.
Beni tiksindiriyor.
Aa, polis çağırayım bari.
Olmaz. Çünkü sana biz yardım ederiz.
Etmeyiz.
Bak ben de yardım etmek istemiyorum ama polis çağırırsa polis Keys bizi adalete teslim eder sonra.
Bu spagetti çok soğuk. Elektroşok. Che bella.
İyi, bulmana yardım edeceğim o şapşal... Minibüsü aramamak şapşallık olur Rick.
Ama neden? Bu sizin suçunuz değil ki.
Ha ha.